Aynen İran, İran.
Bakalım ya 5 dolara neler almış.
Videosu çekmek istiyorum. Çünkü benim için güzel bir deneyim olacak ve her zaman yaptığım gibi deneyimlerimi paylaştığım bir
Koronadan önceki son videoları bu arada. Bak 12 Ocak 2020 kanka. 2 ay sonra korona.
video olacak. Bakalım nasıl olacak, ben de göreceğim.
Ay.
Burası İran. Hadi bakalım gidelim.
Hadi bakalım.
İstasyonu bulalım, sonra trenleri bulalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şey değil mi ya?
Ben de göreceğim. Burası İran. Hadi
Ayetullah Hümeyni değil mi ya bu?
Bilmiyorum abi vallahi hiç.
Ayetullah Hümeyni'yi seviyor mu İranlılar? Sevmiyorlar diye biliyorum.
bakalım gidelim. İstasyonu bulalım, sonra trenleri bulalım. Yine mi şimdi? Para, ha pul, doğru, pulu vermedik ya. Pul mu kaldı bende? Amca bak, akıl yok.
Ağıl var.
Akıl yok.
Var.
<laughs> Ben de gitti gitti. Akıl gitti.
Yo, ağlım var, çok da var.
<laughs> Sen Türkçe nereden biliyorsun?
Ben Türk'üm.
Aa, Türksün.
Ha.
Niye baştan söylemiyorsun?
Var olan, var olan.
Sen de var ol. Ben de akıl kalmadı amca, o yüzden.
Var ol.
<laughs> Akıl yok. Hadi görüşürüz.
Ağlım var maşallah.
Vay be.
Hoş olan, hoş olan.
Allah'a emanet. Selameti.
Selamet olan, hoş olan.
Tatlı dayı ya.
Şimdi güvenlikten falan geçeceğiz. Biletim böyle bir bilet.
Saddam Hüseyin mi? Siz kafayı yemişsiniz arkadaşlar deminki fotoğrafa Saddam Hüseyin dediyseniz.
Ne oldu
Ay canım ne Saddam Hüseyin'i.
Siz sıyırmışsınız arkadaşlar. Lütfen genel kültürünüzü bu chatte göstermeyin. <laughs>
anlaşılmıyor. Hiçbir şey yok. Sadece adım yazıyor. İpçi dükkanım var.
Hadi bakalım trene geçelim ya.
Tren hareket etti. 8 saatlik İran'da bir tren yolculuğu başlıyor.
Evet.
Keyifli olacak ya. Çok seviyorum ya. Ben diyorum ki ben niye yapmıyorum bunu? Sürekli yapmam lazım bu tren yolculuklarını. Bana en iyi gelen şey bu tren yolculukları.
Abi Saddam Hüseyin değil Ronaldo. Anladım abi. <laughs> Bu komikti ama.
Eee,
Sen hiç trene bindin mi Neo? Kardeşim şöyle söyleyeyim, benim dedem direkt trendi. İstanbul'da çok bindim ya ben trene. Metroya da çok bindim. Zaten metro ile okula gidiyordum.
Ya <laughs> bu hani videonun en başında otelden ayrılırken bir tane kız vardı ya, otelde çalışanlardan birisi, Meryem o.
Yani.
<laughs> Dedi ki sana yolluk yapacağım yanında, trende yersin dedi. Şimdi hasta olduğumu biliyor ya. Zencefil koymuş, ceviz koymuş,
Ha, ne kadar iyi insanlar ya.
işte kuru kayısı koymuş, hurma koymuş, şu şey hurmalardan falan. Sağ olsun ya. Böyle küçük şeyler mutlu ediyor insanı. Ama burası devasa bir ülke abi ve size tavsiyem, eğer vaktiniz varsa, paranız varsa gelebileceğiniz en
E tabii canım. Paranız varsa bunu katmanı bekliyordum işte araya. <laughs>
Evet.
olabilir
Yok şu para yok.
Gerçekçi <unintelligible> Yok abi.
Para yok bro. <laughs> Para yok.
Hemen para yok ya.
Bence olabilecek en rahat ülkelerden bir tanesi. Bunun en büyük nedenler sizi böyle buradaki şeriat
İran için söylediklerim işine gidiyor. İran dünyanın gözünde şu anda inanılmaz tehlikeli ve absürt bir yer gibi algılanıyor olması.
Lan demin neredeydik ya? Şurada.
biliyor ya.
Ha, şurası.
Zencefil koymuş, ceviz koymuş işte, kuru kayısı koymuş, hurma koymuş şu şey hurmalardan falan. Sağ olsun ya. Böyle küçük şeyler mutlu ediyor insanı. Ama burası devasa bir ülke abi ve size tavsiyem eğer vaktiniz varsa, paranız varsa gelebileceğiniz en ucuz, gezmesi en kolay ülke İran. Hiçbir şekilde aklınıza soru işareti olmasın.
Tabi mutlaka haberlerde görmüşsünüzdür. Amerika'nın saldırısıyla İran'ın çok sevilen bir kahramanı olarak bilinen Kasım Süleymani öldürüldü.
Evet.
Kasım Süleymani İran'da gerçekten çok seviliyordu. Bu yüzden 3 gün boyunca İran'da yas ilan edildi. İnsanlar sokaklara döküldü, protesto yaptılar. Tam bu dönemlerde İran'ın Amerika bir misillemesi oldu. Irak'taki hava üssünü vurdu. Yine aynı süreçte İran'da bir deprem oldu ve Ukrayna Hava Yolları'na ait bir uçak düştü. Bir sürü şey üst üste gelmişken İran dünyanın gözünde şu anda inanılmaz tehlikeli ve absürt bir yer gibi algılanıyor olması bence doğru değil. Çünkü hayat normal akışına devam etmek zorunda. Burada yaşayan 80 milyon insan var ve
E tabi canım, zaten Türkiye ile alakalı haberlerde de öyle. Yani Avrupa'da yaşasanız Türkiye'yi savaş alanı falan zannedersiniz. Halbuki gayet sokağa çıkıp geziyoruz yani, bir sıkıntı yok.
Tabii canım.
bunlar hayatına devam ediyor bir şekilde. İşine gidiyorlar, gücüne gidiyorlar, normal sosyal hayatına devam ediyorlar. Tabii insanlar gergin, tabii ki üzgünler. Hayatın felç olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden İran için söylediklerim hala geçerlidir.
Çünkü burada ne böyle o medyada gördüğünüz kaos, insanlar sizi böyle buradaki şeriatla ya da kötü yönetimde sizi baskı altında alıyorlar. Hiçbir şey yok. Gayet rahatsınız. Hatta bence olabilecek en rahat ülkelerden bir tanesi. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi Türk olmanız. Türk olduğunuz için burada herkes size çok sıcak davranıyor. Türkiye'yi çok seviyorlar. Yani Türkseniz özellikle size bir ayrıcalık yapıyorlar her zaman. Mesela polis Türk olduğum için ben de muhabbet etmek, arkadaş olmak falan istiyor. O yüzden mesela gelin İran'a, atlayın trenler abi. Ülkenin birçok yerine trenler geliyor. Trenlerle gezin. Zaten çok ucuz. Onun dışında otostopla da gezebilirsin. Burada otostop çok yaygın bir kültür.
Bir gitmek lazım ya.
Yemek zaten sorun değil. Fiyatlar
Bir İran'ımız yok mu kanka koronadan sonra?
Koronadan sonra İran'ım.
Ha.
İran'ın var abi, o da var.
Gidelim ya bir İran'a.
Oradan da Suriye yapar geri geliriz abi.
çok ucuz. Yani bir yerlere seyahat etmek istiyorsanız, kafa dinlemek
Ne?
Oradan da bir Suriye yapar geliriz işte.
Oğlum ne alakası var İran Suriye? İran bayağı gelişmiş bir yer bu arada. Kardeşim.
Tamam, Suriye geri bir yer mi?
istiyorsanız, farklı güzel manzaralar görmek istiyorsanız yanı başında İran gibi bir ülke var ve bence böyle bir fırsatı kaçırmayın derim. Yani benim için İran'a gelmek böyle İstanbul'dan Bursa'ya gitmek gibi bir şey yani o kadar yakın bir şey. O yüzden hani hayatında yurt dışına çıkmamışsanız ya da plan yapıyorsanız bir yerlere gitmek adına İran
Oğlum Suriyeliler hep Türkiye'ye geliyor. Biz niye gitmiyoruz? Biz de gidelim.
bence güzel bir başlangıç olabilir.
Yani her şey sırayla.
Bu arada şimdi YouTube yeni bir şey getirdi. Belki kanala girenler görmüşlerdir onu. Abone ol tuşunun yanında bir de katıl tuşu geldi. Bu şey anlamına geliyor. Eğer benim şimdiye kadar yaptığım işi sevmişseniz ve beni desteklemek istiyorsanız oradan ücretli olarak kanala üye olabiliyorsunuz. Birkaç tane farklı şey olacak. Mesela çat İran'da bir trendeyim. Çat diye canlı yayın açacağım. O canlı yayını gösterme şansım olacak size. Bunun gibi birkaç tane benimle özel iletişime geçebileceğiniz durum var. Eğer dediğim gibi beni desteklemek isterseniz oradan katıl tuşuna basabilirsiniz. Heh, sağ olasın. İki tane mi? Tamam. Su getirdiler. Bu bilete dahil mi acaba? <laughs>
<laughs> Hadi yemek ye artık ya.
Bunların kılı.
5 dolara ne yemiş acaba merak ettim.
<coughs> Oğlum hasta var ya, 2-3 aydır hiç hasta olmuyordum. Gelip İran'da hasta olacak zamanı buldum yani.
Tavuk.
Tavuk yok, et yok. Bu vagon yemekli vagon mu? Yok mu internet?
İnternet yoktu. İnternetim var.
Benim var.
Ha internetim var çıxart da.
<laughs> Tamam, tamam
Şurası.
İnternetim var çıkart da. Karadenizli bu abi.
dur ya.
O ne mənədir vəstiriysən ona?
Giresun treni olmasın.
Xədəmat seyr.
Anladım.
Emre Durmuş yiyor bizi bu arada. Giresun treni be bu.
Yer süpürəm. Mənə internet ver.
Al vereyim hadi.
Sən İstanbul'u yaz, mən Farsı deyim.
Tamam, interneti veriyorum sana.
Mənə interneti ver.
Yaz. Aç. Hadi tabii, dede puluyla gezilir mi? Baba parasıyla mı gezin de kendi paranla mı gezin diyor.
Ha. Dədə adamı göydən aslar. Xudahafız.
Sağ olasın. Pilav yiyerik sadece, pilav.
Deyim pilov versin.
Aynen. <laughs> Anlaştık sonunda. Bir tane istiyorsun diyor. 4 tane bilet alırsın diyor. Bir tane mi istiyorsun, iki tane mi istiyorsun dedim. Ben bir tane yiyeyim. Bir tane getir bana. Bir de şimdi böyle şeyler getirdi. Meyve suyu getirdi. Anında böyle yine çikolata şey ne bu? Kek gibi bir şeyler getirdi. Bir de çarşaf getirdi. Çarşafın üzerine yatacağız. Yastık. Adamlar öyle yapıyorlar bunlar. Yani tren biletini orada.
Abi yemek yer misin artık? Emre kardeşim. Yemek ye ya.
Diğer ülkelerde tren almak istemediklerini kenara koy dedi. Safran her zaman olduğu gibi İran'a bütün yemeklerinde safran var ve safranın kilosu İran'da bile kilosu 1000 dolar. Ve her yere koyuyorlar.
Oha.
Bu kadar pahalı bir şeyi her yere niye koyuyorlar
1.000 dolar mı?
Ha.
bilmiyorum. Bu ne? Limon suyunu böyle pakette getirmişler.
Abi
Şu da muhtemelen tereyağı. Yiyelim bari. Tamam, şimdi anlaşıldı. İçinde tavuk varmış. Diyor ki tavuğu kenara koy. Yemeyeceğini koy kenara dedi. Ben de şuraya koyuyorum.
Ben yerim ya onları.
Yenir ya bence. Gitmişken yemek lazım.
Emre Durmuş vejeteryan kanka, et yemiyor.
Aa,
Hmm.
Bildiğin yoğurt. Bu arada size bir şey bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır üzerine düşündüğümüz bir şey vardı. Böyle bizim bir seyahat portalımız olsun istiyordum. İşte hem böyle
Evet. Abi yediği şey pilava benziyor. E pilav çünkü kanka.
pilav zaten.
Evet.
Evet.
yazıp çizdiğimiz, ben de ara sıra gidip böyle blog yazılarımı yazdım. Mesela atıyorum Grönland'a gittim. Grönland hakkında harcamalarımı, vize nasıl alınır ya da oradaki
Vejeteryansındır ama pilavın içinde tavuk gelmiştir. Para verdiğin için yersin.
başka tecrübe faydalı olmasını umduğum bir yer. Sonraki aylarda uçak bileti, tatil hediyeleri, hatta benimle beraber bir yere seyahat etme falan bile hediye edebiliriz. Benim gibi seyahat eden ve gezmek isteyen gezginleri, daha doğrusu yazar gezgin diyorum ben onlara. Wanderluster diye de biliriz. Onları Wanderlust Gezginler Instagram sayfası var. Oradan da paylaş. Abbas'a kadar gidiyor. Bender Abbas İran'ın en ucunda bulunan bir liman şehri. Ben oraya da gitmiştim. Oradan böyle hatta Dubai'ye, işte Katar'a, başka ülkelere uçuşlar falan da var.
Tabii şimdi her tren deneyim videosunda tuvaletleri göstermesem olmaz. Tuvaletler çünkü bir trenin ne kadar temiz olduğunu gösterir. Burası normal Alaturka tuvalet. İşte buradan suyu açıyorsun. Normal su akıyor, sıcak su var, şey var, sabunluk var. Bayağı temiz aslına bakarsanız. Burada da klozetli tuvalet var. Burası da böyle yine oturup
Klozetli. Ben Alaturka'ya sıçamıyorum bu arada. Bacaklarım ağrıyor kanka. Alışmışım ya.
Ben de abi. Ben de.
Çok zor sıçıyorum. O yüzden köye gidince, köye falan giderken mesela hep üzülürüm köye gittiğim için.
Çok çok zor geliyor bana da.
Sırf sıçmak için yani üzülürüm. Sıçamayacağım diye üzülürüm.
tuvaletini yapmalık bir yer. Zaten bundan sonrası da şu kapıyı açabilirsem, bundan sonrası da aynı gidiyor böyle dümdüz. Sürekli aynı. Bu arada İran'daki trenlerde bir şey vagona ya da bir oda bölümüne kadın erkek karışık binebiliyor. Öyle bir ayrım ya da kural yok.
Vay, laiklik!
Vay!
Aynı bizim trenlerde olduğu gibi.
Onu bilmiyordum.
Yani bir kadın isterse bir erkekle yolculuk yapabiliyor. Öyle keskin kurallar getirmemişler. Yok evlilik bilmem neyi falan filan yok. Burada da durum aynı.
Ne alaka laiklik? Dalga geçiyorum kanka ya. Havada laiklik kokusu var.
Kosova.
Oğlum İran bizden daha çok gelişmiş lan. <laughs>
Bana kirli geliyor şehir ya.
Yaklaşık 4 saat oldu Tahran'dan. İlginç bir şey oldu. Tren Yezd'e geldik. Yaklaşık 4 yıl sonra tekrardan. Sonunda vardık.
Net.
4 gün sonra mı dedi?
My kamera. <laughs> Selam söyle.
Selam, yorulma.
Sen nereye gidiyorsun? Bender Abbas'a mı?
Ne var?
Tamam. Hadi kendine iyi bak.
La.
Görüşürüz. Bu tarafa mı?
Bu da.
Tamam. Ve Yezd'eyim. Yaklaşık 4 yıl önce geldiğim, benim için güzel anılar bırakan şehre tekrardan geldim. Gerçi İran komple güzeldi benim için de. Neyse. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burada benim evimde kalacağım Marjan'ın evini bulmam lazım. Adresi attı bana. O size bahsettiğim Snap uygulaması var ya, videonun başında da gelmiştim. Burada da var. Arabaları gördüm. O uygulamadan çağıracağım. Direkt zaten evin önüne gideriz diye tahmin ediyorum. Hadi gelin taksi bulalım bir tane. Marjan'ın evine gidelim.
Taksi abisi bir giren savaşa taksi.
Taksi. Buradan taksi için çağırıyor amcalar ama onlarla gitmek daha pahalı. Şu an 50 bin riyale taksi buldum. 50 bin riyale kadar biliyor musunuz? Yarım dolardan bile aşağı bir fiyat. Ve şehrin bir ucuna gideceğiz burada şimdi. 4-5 kilometre bir yer. Burada plakaları da anlamıyorum ya. Yani Fars alfabesiyle yazılıyor. O yüzden kafamda resim olarak tutuyorum. Mesela üçgen üçgen kalp kalp falan diye sayıyorum böyle. Öyle anlamaya çalışıyorum. Şimdi gelsin bakalım taksicimiz. Şimdi plakada da şimdi yukarı doğru yengeç, aşağı doğru ya sağa doğru yengeç 3 şeklinde bir şeyi anlamam lazım. Ha şu geldi. Salavati. Kurban ediyor ya. <laughs> Burası çöl iklimi ya, şu an buz gibi. Muhtemelen gündüz de çok sıcak olacak.
Çantayı arkaya koyayım, çantayı.
Selamünaleyküm.
Vay be. Güzel video ya.